yeni güncellemesini göstereceğim. Komşu değişmemiştir büyük ihtimalle. Şöyle bir etrafta. Oo, değişmemiş, evet. Başlar başlamaz geldi. Geliyor, geliyor. Komşum geliyor. Benim komşum. Üst kata gitti. Ev komşu kullanmıyor. Bildiğim mankenler kullanıyor. Benim üst kata mı çıkmam lazım ki? Komşu da oraya gitti. Komşu şunu öldürmüş. Mavi bir küp. Ama alamıyorum. Abi anahtar. Nasıl alacağım ben onu? Zıpla. Yana gel. Bir geliyor bir gidiyor. Aldım. Tamam, şimdi aşağı kata ineyim. Orada bunun kilidi var. Ne de? O yer nerede? Hayır, komşum komşum komşum. Dur ben bunu niye düşünmedim ya? Gir şuraya, kapıyı aç. Portal. Vay, girelim. Şurada kilitli bir yer var. Şurada gözlü adam var. Zıpla zıpla. Tamam, ben bunun fotoğrafını çekeceğim. Videonun kaplanı bu yapacağım. Tamam. Ay, yedi beni. Beni yemekte yedi. Bu ne? Burası neresi? Ah! Geliyor geliyor geliyor. Sanırım biz bu tünelin sonunu bulmalıyız. Hayır hayır. Hep şuradan gitti Huzeyfe. Ha, buldum buldum buldum. Git. Git git. Aç. Geliyor. Görüşürüz. Evet, çünkü videom da bu kadar olsun. Abone olup beğenmeyi unutmayın. İyi günler.